Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Filistin bileklikleri yapacağız. Bunun için 4 tane kırmızı, beyaz, siyah ve yeşil renkte 30 santim küçük makrome ipine ya da mumlu ip de olabilir. Bir de bilekliği yapmak için de 40 santim kadar uzun ipe ihtiyacımız var bir tane. 4 tane 30 santim, bir tane de 40 santim. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz bu uzun ipte. Şimdi öncelikle uzun ipimizi şöyle dik bir şekilde alıyoruz. Ben renkleri şu şekilde sıraladım. Siyah, kırmızı, beyaz ve yeşil olacak şekilde yapacağım. Şimdi bu küçük olan ipi ortadan ikiye bölüyorum. Ve burayı böyle kat iziyle belirtiyorum. Ve uzun olan ipimin altına bunu koyuyorum. Bu şekilde. Ben her zaman soldan sağa doğru başlıyorum düğümleri atarken. Birinci düğümümüzü şu şekilde atıyoruz. Bakın kırmızı ip üstte, siyah ip altta. Şu şekilde 4 yapacak şekilde yapıyoruz. Ve 4'ün şu çaprazından üstten gelecek şekilde düğümümü atıyorum. Şu ortanın kaymamasına özen gösteriyorum. Birinci düğümümü bu şekilde attım. Şimdi birinci düğümümü nasıl yapmıştım? Soldan sağa doğru. Şimdi sağdan sola doğru yapacağım. Ve böylece ilk çiftimi tamamlamış oluyorum. Buna ilk çift diyorum. Bu şekilde böyle 6 tane düğüm atacağız. Yine soldan sağa atıyorum. İpi çekiyorum. Şimdi sağdan sola yapınca ikinci çiftimi de tamamlamış oldum bakın. Bu şekilde 6 tane çift olacak. Yine soldan sağa, bu altta kalacak. İyiden sıkıştırıyorum ve şimdi sağdan sola tekrar yapıp kaçmasın. Bu şekilde üçüncü çiftimi de tamamladım. Şimdi dördüncü çifteyim. Şimdi sağdan sola geçiriyorum.
Dördüncü çiftimde 1, 2, 3, dördüncü çiftimde oldu. Evet. Şimdi yine soldan sağa. İpim artık küçüldüğü için biraz zorlaştı. Yani daha büyük ipler de kullanabilirsiniz ama ben ziyan olmaması için böyle minimum şekilde yaptım. Şimdi sağdan sola ve buradan çıkıyorum. İşte 5. çiftimde oldu. Şimdi 6. çiftimi de yapıp siyah ipim zaten bitecek. En son sağdan sola yaptığım zaman bitireceğim. Şöyle bir netleyelim. Görünüyor mu? Zaten şuradan sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olunca bırakıyoruz. Şimdi ikinci sıradan kırmızı var. Kırmızı yaparken belki daha net görebilirsiniz. Yine aynı şekilde ipimi ortadan ikiye katladım ve alta koydum. İpimin ortasını buldum. Altta. Önce soldan sağa. Şu ortanın kaymamasına ilk düğümde çok önem veriyorum. İşte sonra yukarı doğru kaydırabilirim zaten istediğim gibi. Döndü. Dönmemelisin. Dönmemeli. Dönerse de. Evet. İşte başardım. Şimdi tam tersini yapıyorum ve birinci çiftimi yapıyorum. Aynı şekilde bir soldan bir sağdan örmeye devam ediyorum. Her sol sağ yaptığımda bir çiftim tamamlanmış oluyor zaten. Desende de göreceksiniz bunu yaparken. Açma. İş eğitim öğretmenime çok teşekkür ediyorum. Bu örgüyü 6. sınıfta öğrenmiştim.
İpiniz kısalınca zaten anlayın ki sona yaklaşmışsınızdır. Bu da benim sonuncusu sanıyorum. Evet, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 düğüm yaptım. Şöyle biraz kaydıracağım. Şöyle bu tarafa. Ortalamaya çalıştım. Evet. Şimdi sırada beyaz geliyor. Beyaz yapacağım kırmızıdan sonra. Filistin'in renklerini bu şekilde sıraladım ben. Yine alta koyuyorum bakın beyazı. Ve sağdan soldan başlıyorum. Ortayı kaydırmamaya özen gösteriyorum. Ve sıkıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bir soldan sağa yapıyorum. Bir de sağdan sola yapıyorum. Çok basit arkadaşlar. Sevgili Filistin dostları. Hepimiz evde kendimize yapabiliriz. Çocuklarımıza yapabiliriz. Yakınlarımıza hediye edebiliriz. Boykotu bize her zaman hatırlatması adına kolumuzda bu bilekliğin olması gerçekten güzel olur. Evet, ipim bitti, sona doğru yaklaştığımı hemen anladım. Bu da son düğümümmüş. Evet, işte 3, 6. Ama ipleri alırken de sevgili arkadaşlar lütfen ona da dikkat edelim. Çin malı biliyorsunuz, boykot ediyoruz Çin mallarını Doğu Türkistan'daki zulümden dolayı.
Yine ip markalarında da gerçekten yerli ürünleri tercih etmeye önem verelim. İşte ilk düğümümü attım. Soldan sağa. Şimdi sıra sağdan sola. Bu şekilde işte birinci çiftim oldu. Yine soldan sağa ve sağdan sola. Yavaşça göstereyim bunu. Bu yeşilde net görünüyor bakın. Bakın bunu buradan buraya aldım. İşte burada bir çapraz oluştu. Bu çaprazı da üstten geldim, alttan çıktım ve düğümümü attım. Şimdi sağdan sola olanı gösteriyorum. Yine 4 yaptım. Bakın burada bir çapraz oluştu. O çaprazın üstten geldim. Alttan tam karşıya geçtim ve düğümümü attım. Yani çok çok basit ve çok çok eğlenceli. Bilekliklerimizi yaparken mutlu olacağız. İpiniz bitince, eğer verdiğim ölçülerde yaparsanız da zaten ipiniz bitince sıranın da geldiğini görebilirsiniz. Ben polyester makrome ipi kullanıyorum. İstediğiniz herhangi bir iple de yapabilirsiniz. İpin kalınlığına göre örgünüzün kalınlığı değişir. Başka hiçbir şey olmaz. Bir dakika, son bağlantım. İpim kısaldığı için zor oldu birazcık. Evet, işte bu da buradan çıkacak ve böyle. Eğer bağlamakta zorlanırsanız daha yani ipiniz biraz daha uzun kullanın. Ben yani bu kadarının bile ziyan olmasına <laughs> üzülüyorum açıkçası. Şimdi işte bilekliğimiz bu şekilde oldu. Şöyle bir ölçeceğim. İki uç birbirine eşit mi diye. Bakın eşit değil. Onun için bu kırmızı olanları bu tarafa doğru birazcık kaydırmam gerekiyor. Azıcık kaydıracağım bundan sebep. Zaten yürüyor. Şimdi bir tık daha kayması gerekiyor. Bir tık daha kaydıracağım.
Evet, işte. Şu anda eşitlendi. Evet, eşit. Şimdi şöyle yapıyoruz. Uç kısmını şu şekilde bağlıyoruz. Uç kısımları birbirinden çıkmasın diye. Bakın normal düğüm atar gibi yapıyorum. Ama bir kere geçirdim ya halkadan. Bir kez daha geçiriyorum. Aynı halkanın içinden bir kez daha geçiriyorum. Böylece daha tombul bir düğüm elde etmiş oluyoruz. Şöyle iyiden sıktırıyorum. İyiden sıktırıyorum. Bu tarafa da aynı işlemi yapacağım. Bakın halkayı yapıyorum. Bir kere geçiriyorum. Aynı ipi aynı halkadan bir kez daha geçiriyorum. Şöyle sağlam düğüm diyoruz buna. Şöyle sanki ucunda boncuk varmış gibi tombul düğümler oluyor böylece. Şimdi gelelim bunları yakalım önce. Şimdi ben şöyle yapıyorum ve elimi hiç yakmamak adına şu çakmağın şöyle şurasıyla bunları temizliyorum. Böyle çok uzun kalırsa ateş gelebilir. Onun için şöyle 2-3 milim kalacak. 2 milim hatta, yani 2 milimden fazla değil. Şöyle yakıyorum. Şimdi sırasıyla buraları çok dikkatli yakıyorum. <laughs> Çünkü zarar görmesini istemiyorum bilekliğimin. Bakın 2 milimden hemen ısındıktan sonra şöyle çakmağın kenarıyla onları kaçmayacak şekilde düzlüyorum. Evet, işte böyle. Çok uzun süre tutmayın çakmağı. Polyester olduğu için gerçekten zarar görebiliyor. İşte böyle hemen olduğu yere yapıştırıyorum. Şöyle. Çakmak kullanmaya da biraz korkuyorum. Korkuyorsanız daha işi bilen birinden yardım alabilirsiniz. Şöyle yapayım. Şöyle yassılaştırıyoruz ki kaçmasın diye yani. Şöyle tedbir alıyoruz. İşte burayı da şöyle yakıyorum. Şöyle. Görünüyor mu? Yeşil daha net görünüyor sanki.
İşte bu şekilde bilekliğimiz bitti. Şöyle şunları temizleyeyim. Şimdi gelelim bilekliğin asansör kısmını yapmaya. Şimdi şöyle bilekliğimizi alıyoruz elimize. Şimdi bakın bunu böyle bilekliği bağlıyorum. Şöyle düğüm yapıyorum. Şöyle. Şöyle. Şöyle üstten bakın şöyle yapıyorum. Bu üstte. Sonra bunu içten geçiriyorum. Bakın. Uzun ip iç tarafa doğru bakacak. Buraya doğru. Şimdi aynısını buna da yapacağım. Bakın tam tersi. Şöyle üstte. Şöyle doladım. Şöyle götürdüm. Şimdi bu düğümleri şöyle biraz şuralara yakın yapacağım. Şöyle. Şunu da biraz yukarı götüreceğim. Şöyle. Neden bunu yapıyorum? Bilekliğin uzama kısmı şey olsun diye. Şimdi bakın. Bunu bunun içine koyacağım. Şöyle direkt götüreceğim. Koyacağım. Ve buradaki düğümü sıkıştıracağım. Sonra bu ucu da götürüp buraya koyacağım. Bunu da burada sıkıştıracağım. İşte bu kadar. Bu düğümleri uca yakın yaparsanız bilekliğiniz küçülmez. Uzun kalır. Ne kadar eşit yaparsanız da bilekliğinizin uçları o kadar dengeli olur. Böyle. Mesela bakın ben bu düğümü biraz daha önde yapmışım. Hemen çözeyim azıcık, geri getirmeye çalışayım. Geri getirmek için de şöyle geri getirmek istediğim taraftan ipi çekiyorum. Şimdi daha dengeli bir noktada oldu. İşte bu kadar. Bakın daha dengeli oldu. Böyle. Hoşçakalın. Filistin'le kalın.